Olmazsanız, çoluk çocuğunuza sahip olmazsanız, mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir anlayışla geldiysen, vallahi yakandan yapışırım senin. Ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka zannediyorsun, sen anlamıyorsun bu hakikati. Yakandan yapışırım senin, Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. Sahip olacaksın İslam'a, sahip olacaksın nesline, sahip olacaksın Kur'an'a, sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin, gırtlağını sıkarım senin.